Merhaba çocuklar. Bugün fırında ya da mikrodalgada kabaran boyalı Türk bayrağı yapacağız. Şimdi neler lazım? Onları sayalım. Bir çay kaşığı karbonat, bir çay kaşığı tuz, bir yemek kaşığı un, biraz da su. Bunları karıştırıyorum. Karbonatı koydum. Tuzu da ekledim. Unu da koydum. Ve üstüne de yavaş yavaş su ekleyip hamur yapacağım. Böyle dökülebilecek kıvamda olması lazım. Bununki güzel oldu. Bakın böyle. İyice karıştırıp çatalla çırpabilirsiniz. Küçükler için de anneleri yapabilir. Türk bayrağı haricinde başka şeyler yapmak isterseniz, özellikle küçük çocuklar sıkma ve damlatma etkinliklerinden çok hoşlandığı için içine renkli sulu boya koyabilirsiniz biraz. Ya da bir miktar besin boyası, yani gıda boyası ya da gerçek doğal besinlerden alabileceğimiz pancar suyu, e, karalahana suyu gibi besinlerin ya da havuç suyu gibi besinlerin suyunu koyabilirsiniz. Bakın böyle macun gibi oldu. Ben bunu tüpün içine doldurdum. Evdeki boş şampuan şişeleri, ketçap şişesi gibi şişeleri kullanabilirsiniz sıkmaları için çocukların. Daha sonra bu hazırladığım karışımı kırmızı bir kartonun üzerine ay ve yıldız şablonu hazırlamıştım daha önceden. Bunların e, kenarlarından çizerek kırmızı kartona e, izini çıkarabilirsiniz. Ve bu şekilde sıkarak e, istediğiniz şekli yapabilirsiniz. Ben ay ve yıldız yaptım. Daha sonra mikrodalgada yirmi saniyede ya da fırına hemen koyup çıkardığınız zaman boyalarınız pişecek ve böyle kabaracak. Küçükler için de bol bol sıkma ve damlatma etkinliği yapabilirsiniz kağıtların üstüne. Onları da fırına koyduğunuz zaman bakın böyle şişecek ve renkli renkli kabaracak. İyi eğlenceler.